Bana aldırmadın, kendin leoparlı aldın resmen.
Bu leopar değil ki.
Değil, değil mi? O önündeki yeşil leopar değil.
Ne bu?
Leopar anne.
Hayvan. Leopar ama o öyle sarı kahverengi.
Anladım. Yani diyorsun ki sen sana leopar yakışmaz. Güle güle kullan.
Sarı
Çok havalı. Diğeri de bugün gelecek.
şey. Ben açık mayo seviyorum. Bir de buraları kapalı sevmiyorum. Arka.
Anladım. Güle güle kullan. Kim aldı?
Sen aldın.
Ha, teşekkür ederim. Kim aldı? Kim?
Sen.
Kim? Herkese söyleyin.
Aydın'ım.
Oğlum aldı. Herkese anons yap sahilde. Hadi denize.
Allah buradan kadar görgüsüz görmedim.
Anne kumda oğlum aldı diye bağırsan ayıp mı?
Çok ayıp.
Ama oğlum aldı diye bağır. Herkes duysun bilsin.
Aydın görgüsüz müyüz biz be?
Görgüsüz anne. <laughs> Ay.
Nerede benim şey, ayakkabılarımı içeri mi aldım?
Dışarı ben hiç bilmiyorum, ellemedim.
Dün girmedik. Bakayım.
Bugün çok büyük dedikodu yaptılar kahveyle.
Ne kahvesi yalan.
Şah kahveyle değil.
Kahvesiz mi?
Kahvesiz.
Kahvesi Yücel geldi de.
Oo, o da vardı işin içinde.
Evet. Yani hepsini de kayıt aldım.
Oo, o zaman olay çok büyüktür. Ver bir tane ver.
Tamam.
He.
Oo tamam.
Şey.
Selamlarınızı yollayın. Teşekkür ederiz. Tamam.
Allah'ım ya.
Şelale Hanım fenomensiniz hiç bu işin.
Sabah bütün yemekleri bana yaptırdı.
Ben hiç. He.
Kendi oturdu.
Haberim yok diyorsun ha.
Kahve içti. Patatesi kızarttım. Köfteyi kızarttım.
Gezdik ya.
Ha.
Ben ona
Bak
Hiç işi
bağlıyorum.
gördün mü?
yok yani.
Hiç yap.
Yaptılar, şahidim.